Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar kuşlarımızın tüye girip girmediğini nasıl anlayabiliriz? Bundan bahsedeceğim. Arkadaşlar kuşlarınız tüye girdiyse zaten kendilerini belli ederler. Kafes diplerinde çok tüy olur arkadaşlar. Ben dün temizlemiştim kafesi. O yüzden şu an yok. İkincisi arkadaşlar, kuşlarımızın kafalarında şöyle yeni çıkan tüyler belli olur. Diken diken durur arkadaşlar. Şöyle göründüğü gibi. Arkadaşlar tüye giren kuşlar sağlıklı kuşlardır. Ama bu süreç onlar için zor bir dönemdir arkadaşlar. Zaten kuşumuzun duruşundan da belli oluyor. Dediğim gibi arkadaşlar bu süreç onlar için zor bir dönemdir. Arkadaşlar bu süreçte onlara nasıl destekte bulunabiliriz? Ondan bahsedeyim. Yulaf verebilirsiniz arkadaşlar. Tüyün erken bitmesini sağlar. Yani hızlı değiştirir tüyünü. Taze tüy yani hemen gelir. Aspur verebilirsiniz arkadaşlar. Şu an benim elimde yulaf yok ama aspuru göstereyim hemen. Arkadaşlar aspur şu beyaz olanlar, kanarya yemi diye de geçer. Siz böyle karışık almayın arkadaşlar. Ben bunu kanaryaya veriyorum. Sadece şu beyaz yani aspur olanı alın. Sade alın yani. İshale de faydası vardır. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar zaten bir pet shop'a gidip istediğinizde aspur dediğinizde direkt verirler. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.